Galatasaray'dan Thiago Almada hamlesi. Büyük transfer operasyonu. Galatasaray orta sahasını ve hücum gücünü güçlendirmek için dev bir hamle yapmak üzere rotasını Avrupa'nın önemli liglerinden La Liga'ya çevirdi. Sarı Kırmızıların gündemine Atletico Madrid forması giyen Arjantinli yıldız Thiago Almada yer aldı. Fransız spor basını ve yerel kaynaklara göre Galatasaray yönetimi ara transfer döneminde oyuncu için resmi adımlar atmaya başladı ve Atletico Madrid ile temas kurduğu iddia edildi. Galatasaray'da teknik heyetin raporu doğrultusunda orta sahadaki yaratıcı özelliklerin artırılması ve takımın gol katkısının yükseltilmesi planlanıyor. Bu nedenle Almada gibi top tekniği yüksek, oyun kurma becerisi güçlü ve aynı zamanda hücumda da etkili olabilen bir oyuncunun transferi ciddi şekilde değerlendiriliyor. Almada hem kanat hem de on numara pozisyonunda görev yapabilen, pas arası yaratma, top sürme ve oyun temposunu kontrol etme gibi özellikleriyle bilinen bir futbolcu. Arjantin milli takımıyla da formasını giyen Almada genç yaşına rağmen uluslararası arenada da tecrübe kazanmış bir isim olarak dikkat çekiyor. Almada Atletico Madrid'e iki bin yirmi beş yazında Botafogo'dan transfer olmuştu ve İspanyol ekibiyle iki bin otuza kadar sözleşmesi bulunuyor. Ancak bu sezon teknik direktör Diego Simeone'nin oyun planında sürekli ilk on birde yer bulmakta zorlandığı ve toplamda La Liga'da on iki maçta sadece beş kez ilk on birde başladığı belirtiliyor. Bu durum oyuncunun düzenli süre arayışı nedeniyle transfer gündemini güçlendiriyor. Ayrıca futbolcunun Dünya Kupası öncesi milli takım kadrosunda kalmayı sürdürmek istemesi, daha fazla oynayacağı bir kulübe gitme arzusunu arttırdığı da iddia ediliyor. Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncunun bu sezonki güncel performans rakamları da transferin değerini ortaya koyuyor. yirmi beş maçta beş gol üç asistlik performans sergileyen Thiago Almada toplamda bin yüz altmış iki dakika süre aldı. Bu veriler Almada'nın hem gol hem de asist katkısı sağlayabilen bir orta saha oyuncusu olduğunu gösteriyor. Böyle teknik bir oyuncunun Galatasaray'a gelmesi takımın hücum çeşitliliğini artırabilir ve özellikle dar alanda yaratıcı oyun kurma becerisini de yükseltebilir. Galatasaray Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi verirken aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de rekabetçi bir performans sergilemek istiyor. Bu hedefler doğrultusunda kadro derinliğini artırmak için Almada gibi Avrupa tecrübesi olan bir ismi değerlendirmesi stratejik bir hamle olarak yorumlanıyor. Bazı spor yorumcuları ve eleştirmenler de Almada'nın on numara ve hücum hattı organizasyonunda Galatasaray'a katkı sağlayacak yeteneklere sahip olduğu da belirtiliyor. Elbette bu transferin önünde hem Atletico Madrid'in oyuncuyu bırakma isteği ve hem de mali boyutta anlaşma gereklilikleri gibi zorluklar bulunuyor. Atletico'da sözleşmesi uzun süreli olan ve potansiyeli yüksek bir oyuncu olmasına rağmen şu an süre bulmakta zorlanan Almada'nın Avrupa'da başka bir kulübe transferi de her an mümkün gözüküyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde Thiago Almada için Atletico Madrid ile temaslarda bulunduğuna yönelik haberler ve Teknik analizler Süper Lig'de son derece etkili olabilecek bir futbolcunun İstanbul'a gelebileceğini gündeme taşıdı. Almada'nın istatistikleri hem gol hem asist katkısını gösterirken özellikle orta sahayı yaratıcı oyuna zenginleştirme potansiyeli sarı kırmızılılar için transferi cazip kılıyor. Sizce Almada Galatasaray'a gelirse başarılı olur mu? Görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.